Of, arkadaş
Çok kötü.
Boş ver.
hemen sattı yeniden yani.
O iş bitti zaten ya. Boş ver.
Barış'ım ya gerçekten ben öyle.
Akabinde. Evet, yok yok tamam, bir şey yok.
Tamam.
Ben öyle bir şey yapmak istemedim Cihan.
Hayır, orada da bir yaşanmışlık var da tamam.
<laughs> Ya işte ya çok sevindim Allah Allah.
Evet.
Ya teşekkür ederim.
Acaba Yalan Dünya'dan gerçekten de gücenen olmuş mudur ya? Gerçekten de güzel olmuş mudur?
Yok canım, hepsiyle konuştuk.
Yok.
Aşk olur mu canım?
Bu arada film için kimlere teşekkür etmemiz lazım? Çünkü cidden süremizde azalma olursa diye.
Vallahi bütün, bütün oyuncu arkadaşlarım hep yani buradakileri saymıyorum. <laughs> Hakan hocam e, başımıza gelen en güzel şeydi bence. Necati Bey muhteşem bir insan. Ekipteki herkes yani şimdi say, saymayayım unutulan olur diye korkuyorum ama çok tatlı bir film oldu.
Sen ne diyeceksin film için Barış?
Abi şahane bir şeydi benim için. Ya daha yolun çok başındayım. Ee, yani iyi bir yapım şirketiyle, çok güzel arkadaşlarla bir iş çıkardık.
Bence yatıp kalkıp bence şuna dua edin. Şimdi bugün bir film daha gelecek. Olur Olur filmi. Ee, Güldür Güldür ekibinin içindeki birçok arkadaş var. Onun dışında da oynayanlar var filmin içinde. Bence yatıp kalkıp insanlar bu dönemde çıkan bütün filmlerin iyi olmasına dua etmeli.
Evet.
Aynen.
Çünkü bütün filmler iyiyse ancak seyirci küsmeden öteki filme gidebilir. Yani onun için de bence hani bu film de iyi olsun, bundan sonrakiler de iyi olsun. Komedi çok zor iş. Kadın komedyen olmak daha da zor bir iş. Kadın yazar yani çıkmıyor işte, Gülse var. Belki bir iki tane daha adını unuttuğumuz vardır ama e, bundan sonraki ne zaman olur?
Hmm.
Bundan sonraki, bunun ikincisini çeker misin daha doğrusu?
Yani ben, ben herhalde bir, ya inşallah güzel olsun her şey, onlar olur yani. Hani ben ama başka hikaye olur diye düşünüyorum, değil mi?
Başka hikaye olur. Buna gitme.
İnşallah Beyazıt Öztürk oynar yani bilmiyorum.
İş, aa, teşekkür ederim.
<laughs>
İnşallah şans getirir bizim e, program size ama birisine şans getirdiğini duydum.
İnşallah tabii.
Söylemiştin değil mi? Neydi?
on dört Şubat geçen sene Beyaz Show'un konuğuydum. Açıkçası o gün bayağı da bir üzülmüştüm ya. Böyle sevgilimle geçiremeyeceğim günü bilmem ne falan filan. Fakat ee, dönüm noktam oldu.
Sevgilimle geçiremeyeceğim o gün diye.
İlk defa burada bir şarkıyı çok azını söylemiştim.
Hangi şarkıydı?
Kalbimin tek sahibine'yi.
Evet.
Ve ee, şu an şarkı yetmiş beş milyon uf, YouTube'da Türkiye'nin en çok izlenen klibi gelmiş geçmiş.
yetmiş beş milyon. Evet.
Ee, geçemediğim, geçemediğim bir video var. Bilenler bilir. Balıkesir'in çılgın eşekleri.
Evet.
Yakın zamanda onu da geçeceğim.
Bir de o varmış, doğru.
iTunes tarihinin en çok indirilen Türkçe şarkısı oldu.
Belki bir kişi yetmiş beş milyon kere tıklamıştır böyle. Bir tane deli vardı ya.
Ben evde yapıyorum mesela, manyağım.
<laughs> yetmiş beş milyon çok acayip bir rakam.
Çok acayip bir rakam ama şöyle bir durum.
Evet.
Ee, biraz memleket sınırlarını aştı şarkı. Mesela A V M'lerde yürürken bir anda üzerime Araplar koşmaya başlıyor. Çok şükür bin şükür diye.
Evet.
Ee, Hindistan'dan tweet aldım. Aman tanrım nasıl bir şarkı bu falan filan diye.
Hindistan'dan.
Ben dedim ki manyak mısın kardeşim yani Hindistan yahu. Hani bir de şeyi de anlamıyor hani. Hani çok şükür bin şükür en azından o hani e, dil olduğu için Arapça.
Ne söyle? Duygundan. Kim ya kim yazdı bu şarkıyı?
Hüseyin Boncuk e, rastgele tanıştığımız e, YouTube'dan bulduğumuz Londra'da yaşıyordu.
Almanya'da mı yaşıyor Hüseyin? Londra'da.
Şu an İstanbul'a yerleştiler eşiyle ve bu şarkıyı e, o zaman evli değillermiş. Eşi Sema'ya yapmış doğum günü hediyesi olarak.
Ya ben YouTube'da izledim. Hüseyin'in girip izlerseniz görürsünüz. Eve tek başına Hüseyin bu şarkıyı ayrı olduğu eşine söylüyor zaten. Çok da içli içli söylüyor.
Çok.
Yeni bir şarkı daha bugün var mı bir şey? Bugün sana uğurlu getireceğimiz bir şarkı.
Ben rica edeceğim. Totem yaptım çünkü onu.
Aa ne güzel.
Yani eğer siz okeylerseniz
Ya aslında biraz biraz bir ufak zamanımız var. Çok güzel bir parça çünkü ben şu anda da bizim izlenme oranımızın böyle keyifli, güzel olduğu bir yerdeyiz.
Hadi.
Yani eğer istersen bence şarkıyı yap çünkü çok güzel bir şarkı.
yapalım mı? Vallahi bak tık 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 başladı ha.
Evet. Oturduğun yerde mi söylersin, ayakta mı söylersin?
Kalkayım ya.
Peki.
Ay çok heyecan.
Bu parça kimin? Bu da mı Hüseyin'in?
Yine Hüseyin Boncuk'un.
Evet.
Aa fena oldum. Bayılacağım ayol.
Aa.
Bu muydu benim?
O o.
Abi ama düşünsene böyle bir şey yaşadım yani. Burada ilk söyleyip memleket meselesi oldu. Sizin jenerikte de gördüm yani mesela. Gerçekten bütün düğünlerde bu yıl ilk dans şarkısıydı. Hatta ben de mecburen onunla yaptım. Yapacak hiçbir şey yok.
Ya <laughs> sen de mi kendi düğününü, kendi pay.
<laughs>
Düğünlerde, sünnetlerde bile çalınıyormuş ya. O sünnet düğünlerde, evet.
Evet onun neyi acaba çok şükür bin şükür seni bana verene diyorlar ama hala çözemedim ama. Evet. Heh. Aa, kulaklık.
Parçanın, parçanın adı nedir?
Değmezsin ağlamaya. Bir saniye. Bayılacağım ayol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.